Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz yine Mondial Wing'imizin 6000 bakımını yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler. Bir adet Motul yağı 1040. Özellikle skuterlar için Scooter Expert. Bundan 0.7 koyacağız. Şurada hizası var. Buradan şey yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu 300 mililitresini aldım içinden. 700 mililitre koyacağız bunun içine. Bir tane balta spreyimiz var. Dur bakayım. O kamera şeyli baba. Ondan sen... Heh. Zoomlu olduğu için tamam. Ya da 16 bilmiyorum hangi ikisinden biri oluyor. Ya da böyle bir şey de deneyebilirsiniz.
Kurbağacık. Kurbağacık anahtar.
Bir tane şeyi temizlemek için eski bir diş fırçası, bir de bez ve yağ koymak için bir de kutu. Şimdi başlıyoruz. En başta bu yağ şeyimizi bunun altına koyduk. Motorun soğuk olmasına dikkat edin, yoksa yağ sizi yakar. Şöyle geldim. Gel babacığım bu tarafa.
Tamam, çekiyorum hadi.
Ne çekiyorsun şu an? Dur bakayım. Tamam. Şimdi şuradaki zımbırtıdan yavaşça çevirdiğimiz zaman buradan yağ akmaya başlayacak. Şimdi bu hepsi tam bitmedi. O yüzden motoru biraz yatıracağız. Ya da buradan üfleyeceğiz. Ha işte bak, bu onun için lazım olabilirdi. Bunu böyle şey yapalım. Şimdi bundan bize bir havalık lazım. Şeyi kestin mi? Bıçağı. Hı. Sen orayı çek. Biz boş ver. Üflüyoruz. Bakalım ne yapacak. Üfleyemiyoruz çünkü çok fazla büyük yapmışız.
Evet, başarılı.
Bu da diğer filtremizin zımbırtısı. Bu da yayımız. Yayda zaten bir şey yok abi. Normal bildiğimiz yay yani. Tamam. Bunu bunun içine sokuyoruz arkadaşlar.
Sana
7 anahtarla sıkıyoruz. Çok fazla şey yapmayın.
diş kaptırırsınız.
Aynen, bu yalama olursa sonra uğraşır dururuz. Şöyle. Şimdi burayı bir şey yapalım. Fış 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 yapalım.
Yap. Göster.
En sevdiğim kısım.
Bu ne? WD-40 mı? Paslanmasın değil mi?
Yok ya, yağları çözüyor işte öyle. Pek bir şey yok zaten mi?
Tamam işte VD. WD-40 işte.
Böyle silelim. Şöyle bir yüzeysel temizlerseniz tamam zaten. Ondan sonra da yağ ekleyeceğiz.
Egzoz borusunu da temizlesene. Egzoz borusunu da sıksana.
O temizlenmez ya.
Ayarlı.
Arkadaşlar videonun sonunu babam sağ olsun çekememiş. O yüzden ben de buradan ekliyorum şimdi. 700 mililitre yağ koyduk. Sesimiz bu şekilde. Bir sıkıntı yok gibi. İçinden çıkan yağ ben ilk şeyde 900 mililitre koymuşum. Çünkü kılavuzunda öyle yazıyordu. Yani kullanım kitapçığında. Sonra baktım buradan fazla gelmeye başladı. Biraz boşalttım. Ölçtüğümde de böyle 800 mililitre falan kalmıştı. Yani biraz yakmış gibi geldi bana. Bilemedim tam. Ya da aynı seviyede kalmış olabilir. Şu an 700 koyduk. Yani 700 koymaz yeterli. 700-750 civarı yeterli oluyor. Biraz da gaz vereyim size canavarı dinletmek için. Sesimiz de böyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir like'ınızı alırım. Sizleri seviyorum. See ya.